Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük yayından hafta sonlarına alınan dizimiz Rüzgarlı Tepe yurt dışında 2 ödül almayı başardı. Siz de Rüzgarlı Tepe dizisini seviyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Aşklarını bakışlarla ifade edebileceğini gösterebilen dizinin başrol kahramanları yurt dışında da büyük beğeni topluyor. Ayrıca dizinin ana karakterleri Zeyhal yani Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım çiftimiz canlandırdığı rolleri adeta yaşamış olmaları takdir edilir. Dizimiz yurt dışında da ilgi çekiyor. Cümleden Brezilya'da ve 2 tane ödül aldılar. Brezilya'da ödül töreninde yabancı dizi oylamasında çoğunluğunu toplayarak Rüzgarlı Tepe dizisi başrol kahramanları olan çiftimiz Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım en iyi dizi çifti seçildiler ve adlarını Türk dizi tarihine yazdırmış oldular. İkinci ödülü ise en iyi erkek oyuncusu ödülü oldu. Gökberk Yıldırım'a verildi. Bu kadar anlamlı güzel ödül almaları Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda uyumları çok beğenilmesi sayesinde dizimiz Brezilya ve başka yurt dışı memleketlerinde de izlenmeye başardı. Peki arkadaşlar, sizce Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım böyle ödülleri hak ediyor mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız sevinirim. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.